Biliyoruz ki girdi maliyetlerinin yüksek olduğu bir dönemde bu yatırımlar çok kıymetli. Çiftçimize destek veren herkese Allah razı olsun.
Tarımın gelişmesi, kalkınmasına katkılarından dolayı Sayın Başkanımı tebrik ediyorum, kutluyorum.
İşte geçen hafta Değirmenköy'de İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin vermiş olduğu tohumluk ve şimdi burada Silivri Belediye Başkanımız Sayın Bora Balcıoğlu'nun küçük üreticiler için yapılan bu tohum yardımı o kadar çok önemli ki bizim tarlalarda kalmamızı sağlayacak şeylerdir.
Bugün burada Silivri'mizin bereketli topraklarını yeniden canlandırmak ve tarımın, üretimin gücünü hep birlikte hissetmek için bir aradayız. Tarım sadece Silivri'nin değil, aynı zamanda ülkemizin de direğidir. Bunu biliyoruz. Özellikle bizim Silivri'mizin 39 ilçeden ayıran özelliklerinden bir tanesi de geniş tarım arazilerine sahip olmamızdır. Biz bunu biliyoruz, koruyoruz. Bugün atacağımız bu adım yalnızca toprakla buluşacak arpa tohumlarından ibaret değildir. Bu Silivri'nin geleceğine, çiftçilerimizin de yarınlarına atılmış büyük bir yatırımdır. Ben her zaman söylüyorum, 15 yıldan bu yana ben de belediyecilik, yerel yöneticiyim. Hiç kendimi siyasetçi olarak görmedim. Bir yerel yönetici olarak Silivri'mize, doğup büyüdüğüm ilçeme hizmet etme fırsatı yakaladım. Bugün de belediye başkanı olarak görev yapıyorum. Ben her zaman söylüyorum, işte İsmet Başkanım görev yaptı. Taş üstüne taş koyan her belediye başkanımızdan Allah razı olsun.